İyi günler sevgili izleyiciler. Yeni bir videoda karşı karşıyayız. Tekrar sağlıklı iyi günler diliyorum. Biliyorsunuz ki hepimiz, bütün dünya koronavirüsle uğraşıyor. İnanılmaz bir şekilde yayılıyor. Çin'den çıktı, bütün Avrupa'ya yayıldı, oradan Amerika'ya geçti. Bütün dünya, bütün dünya liderleri, bütün ülkeler, bütün ekonomi bu virüsle uğraşıyor. Herkesin başı gerçekten büyük bir belada. Bırakın ülkeler arası gitmeyi, artık şehirler arası gitmeyi, kasabadan kasabaya gitmeyi ya da sokağa çıkmayı bile özler hale geldik ve daha da geleceğiz. Çünkü hemen hemen bütün ülkelerde bu koronavirüsle ilgili karantinalar başladı. Sokağa çıkma yasakları başladı. Bizim sizden ricamız lütfen devletimizin, bakanlığımızın ve doktorlarımızın isteğine, çağrısına uyup lütfen evde kalalım. Yaşlılarımızı sokağa çıkartmayalım. Çocuklarımızı, ki dün böyle bir sınırlama geldi. Çocuklarımızı, gençlerimizi sokağa çıkartmayalım. Lütfen evde sağlıkla kalalım. Gerçekten bu çok önemli. Sadece temel ihtiyaçlarımız için dışarı çıkalım. Çünkü bu virüs biz ne kadar dışarıda olursak bu süre daha da uzun olacak. Yani mecbur dışarı çıkmak zorunda kalanlar dışında lütfen herkes evinde kalsın. Çünkü marketimize, eczanemize, gerekli yerlere gitmek için zamanımız ve vaktimiz var. Lütfen evde kalın, sağlıkla kalın. Tabii ki bizim ana konumuz futbol ve diğer spor organizasyonları. Biliyorsunuz virüsle beraber birçok önemli organizasyon ertelendi. Bunların başında olimpiyatlar geliyordu. 2020 Japonya olimpiyatları virüs nedeniyle ertelendi. Bütün büyük organizasyonlar teker teker ertelenmeye başladı. Avrupa Futbol Şampiyonası bizi çok ilgilendiriyordu. Türkiye'de finallere katılacaktı. 2021 Haziran'a ertelendi. Diğer bütün organizasyonlar, Avrupa Şampiyonaları, Dünya Şampiyonaları, diğer branşlardaki bütün organizasyonlar teker teker, teker teker hepsi ertelendi. Virüs tabii o kadar yoğun bir şekilde yaşanıyor ki özellikle Çin'den sonra Avrupa'da, Avrupa'dan Amerika'ya da sıçradı. FIFA ve UEFA bizim gündemimizde olan konu bu aslında. Liglerle ilgili ve diğer organizasyonlarla ilgili karar vermek zorunda.
Şimdi nasıl bir karar verecekler? Dün biliyorsunuz UEFA'nın bir toplantısı vardı. Daha önce de FIFA toplandı. Şöyle bir karar verdiler. Haziran ayında özellikle Avrupa'da liglerin başlamasını istiyorlar. UEFA şöyle bir adım atmak istiyor. Bütün ligleri oynatmak istiyor. Hiçbir ligin yarıda kalmasını istemiyor. Çünkü daha büyük problemlerle karşı karşıya gelecekler. Zaten UEFA ve FIFA bütün federasyonların omzundan bu yükü aldı. Kararı kendileri verecekler. Liglerin başlama tarihleriyle ilgili 3 tane tarih verdiler. Birincisi Haziran başı, ikincisi Haziran ortası, üçüncüsü Temmuz başı. Fakat şöyle bir problem var. Bu pandemi daha ne kadar devam edecek? Bırakın insanlar bir araya gelmeyi, sokağa çıkmayı bile bu pandemi yasakladı. İnsanlar evde kalmaya dikkat ediyorlar. Tabii futbol olunca evde kalmak daha kolay. Çünkü futbol gerçekten hayatımızın bir parçası. Biz de futbolun ne zaman başlayacağını, diğer spor organizasyonunun ne zaman başlayacağını merak ediyoruz. En azından evdeki sağlıklı ortamımız daha da keyifli hale gelebilir diye. Tabii ki bu tarihlerle beraber çeşitli yorumlar da başladı. Tabii bu tarihlerden önce Avrupa bırakın futbol başlama tarihlerini, hastalığı nasıl durduracağını, nasıl önlem alacağını düşünüyor. Çünkü futbolumuzun en ileri ülkeleri İngiltere, İspanya, İtalya, Fransa, Almanya gibi ülkeler bu hastalıkla inanılmaz şekilde mücadele ediyorlar. Ölüm sayıları her geçen gün artıyor. Bırakın futbolun ne zaman başlayacağını, bu ölümleri, bu hastalığı nasıl durduracaklarını düşünüyorlar. Biz yine konumuza gelelim. Liglerin Avrupa'da başlama tarihleri. Bu konuyla ilgili kesinlikle UEFA veya FIFA karar verecek sevgili seyirciler. Çünkü federasyonların vereceği kararlar sağlıklı olmayacağına ihtimal verdi FIFA ve UEFA. Bence de doğru olanı bu. Çünkü liglerin oynanması, bitmesi ve devamında kendi organizasyonlarını nasıl yapacaklarına karar verecekler. Haziran başında başlatmak istiyorlar. Çünkü en az 1-1,5 aylık süre var. Çünkü genelde Avrupa liglerinde kalan maç sayıları 6, 7, 8 veya 9 gibiydi.
Bunu haftada 2 maç yaparak 1-1,5 aya indirebilirler. Hemen arkasından UEFA Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'ni oynatmak istiyor ki bunu da bağlamak zorunda. Çünkü UEFA'nın ve FIFA'nın en büyük gelir kaynakları sponsorluklar. Sponsorluklar da bitmeyen bir organizasyon için para vermez, sponsorluk yapmaz. Aynı şekilde bizim liglerimiz için de Türkiye Süper Ligi ve Birincilik ve diğer alt ligler için de aynı şey geçerli. Oynanmayan veya tamamlanmayan liglere sponsor nasıl para verecek? Çünkü bu biliyorsunuz bu yayıncı kuruluşun birçok abonesi var. Aboneler bu sefer oynanmayan maçların paralarının iadesini alacak. Onun için bir dizi halinde devam ediyor. FIFA, UEFA karar verecek. Sağlıklı bir karar vermek zorunda. Çünkü bu pandemi devam ediyor. Ne zaman biteceğini bilmiyoruz. Acaba bu pandemi Haziran ve Temmuz ayında hafifleyecek ve maçlar oynanacak mı? Bu da bir soru işareti. Maçlar oynanmama ihtimali de var. 3 tane tarih verdi ama FIFA'nın ve UEFA'nın elinde bir dördüncü seçenek de var. Acaba bu seçeneği, ki biz bu seçeneği az çok biliyoruz, bu seçeneği yürürlüğe koyacaklar mı? Bence FIFA, UEFA, özellikle UEFA Avrupa'da maçları oynatmak istiyor. Ama Avrupa'da maçların oynanmamasını isteyen, liglerin bu haliyle tescil edilmesini isteyen bir iki tane ülke var. Bunların başına Belçika geliyor. Belçika kesinlikle liglerin oynanmasını istemiyor. Zaten lig lideri 15 puanla şampiyonluğu garantilemiş gibi gözüküyor. Bu da onların elini rahatlatıyor. Küme düşmeyi kaldıracaklar büyük bir ihtimalle. Avrupa'ya gidecek takımlar da az çok sıralamaları belli olduğu için karar verecekler. Aynı şekilde Hollanda. Çünkü Orta Avrupa'da özellikle İspanya, İtalya, Fransa, Almanya, Belçika, Hollanda bu ülkelerde hastalık çok yoğun bir şekilde yaşanıyor. Onun için iş oraya da gidebilir. Yani kulüpler oynamak istiyorlar. Kulüpler oynamak istediklerine karar verdiler. Sadece iki ülke hariç, Belçika ve Hollanda haricinde. İspanya ve İtalya bırakın maç oynamayı, bu hastalığı, bu pandemiyi nasıl durduracağını düşünüyor. Onlar gerçekten ligleri biliyorsunuz Nisan sonuna kadar konuşmama kararı aldılar. Ama bu işin kesinlikle adresi belli oldu: UEFA. UEFA Avrupa'da ligleri ne zaman oynatacağına Pandeminin, hastalığın gelişimine göre kararını verecek. Seçenekleri zaten size söyledim. Haziran başı, Haziran ortası, Temmuz başı. Çünkü ligleri bitirmek zorunda. UEFA'nın bu liglerden kazandığı para var. Şampiyonlar Ligi'nden, UEFA Ligi'nden, sponsorlardan, yayın gelirlerinden kazandığı para var. Yerel liglerin, yerel federasyonların kendi yayıncı kuruluşlarından kazandığı paralar var. Bunların hepsini teker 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 bitirmek zorunda. Bu yarışmaları, bu ligleri, bu organizasyonları hepsi sonuca bağlamak zorunda. Öbür tarafı zaten düşünmek istemiyorum. Eğer bunları yapamazsa, bu hastalık gelişimi ve sürati devam ederse zaten 4. 5. şıkları hiç konuşmak bile istemiyoruz. Bir an önce bu hastalığın bitmesini, hastalık bulaşımının seyrinin hafiflemesini ve Haziran başı ya Haziran ortası ya da Haziran sonunda liglerimize ve şampiyonalara dönmeyi kesinlikle istiyoruz. Tabii şöyle de bir şey var. Ben genelde Avrupa ve dünya futbolundan bahsederken tabii de Bursaspor'umuz var. Bursaspor'da da durumun nasıl gideceğine, yön verileceğine karar vermek istiyorlar. Birkaç yorum da Bursaspor'la yapmak istiyorum. Bursaspor'dan ne yazık ki hiç ses seda çıkmıyor. Yani ne kulüp bir bilgilendirme yapıyor ne de bu hastalıkla ilgili bir öngörü paylaşıyorlar ya da liglerin ne zaman başlaması gerektiğiyle ilgili bir öngörü paylaşıyorlar. Vakıfköy kapatıldı, altyapı tesisleri. A takım tesisleri Özlüce kapatıldı. Sanki yani Bursaspor'umuzun üzerine bir ölü toprağa serildi. Bence biraz kalkmanın vakti geldi. Bir de şöyle bir olay var arkadaşlar. Şimdi UEFA'nın vereceği tarih çok önemli. Niye önemli? Şimdi biliyorsunuz hemen hemen bütün kulüpler telekonferans yöntemiyle futbolcularına antrenman programları verdi. Tabii bunu gelişmiş kulüpler yapıyor. Yani bunu büyük kulüpler yapıyor. Bu hamleyi ben bütün kulüplerimizden de beklerdim aslında. Bu telekonferans yoluyla antrenmanı denetlemek, antrenman planlamasını yapmayı ben bütün kulüplerimiz adına arzu ederdim ama Bursaspor'da dahil hiçbir kulüp böyle bir uygulama yapmıyor. Genelde Süper Lig kulüpleri ve Avrupa'daki diğer ve dünyadaki diğer büyük kulüpler bunu yapıyor. Altyapılarında da aynı şekilde Bursaspor altyapısı yaklaşık 600-700 sporcusuyla şu anda kapanmış durumda. Ne personel, ne altyapı, ne oyuncu, ne çalışanlar, kimin ne yaptığı kapatıldı. Mutlaka kapatılacak ama bir ay, 2 ay, 3 ay sonra devam edebilecek organizasyonlar da var. Bunlara hazırlık yapmak lazım. Yine gelişmiş altyapılarda futbolcuların hem telekonferans yöntemiyle antrenman yaptığını görüyoruz, hem de özellikle genç oyuncuların, genç dimaların psikiyatri uzmanlarıyla bu işi nasıl atlatacaklarını, bu süreci nasıl yönetecekleri yöntemiyle birçok bilgilendirme ve program uyguladıklarını biliyoruz. Benim büyük bir ihtimalle büyük kulüpler bunu yapıyor ama gelişmiş kulüplerin, hep söylüyoruz ya, altyapıda gelişmiş, futbolda gelişmiş kulüplerin teknolojiyi ulaşması diye Bursaspor'dan da böyle bir hamle beklerdim ama bu hamle kesinlikle yapılmadı. Kapatıldı her yer. Ses seda yok. Kimseden liglerin nasıl ki herkes yorum yapıyor ama kimseden ses seda çıkmıyor. Tabii şöyle de bir durum var. Futbolcu alacakları ile ilgili bir problem çıkacak mutlaka. Mukavele sözleşme sürelerini sona erdirme ile ilgili problemler çıkacak. Biliyorsunuz genelde futbolcu sözleşmeleri Mayıs ayı sonuna kadardı. Bununla ilgili de federasyonlar karar veremeyecek çünkü sağlıklı bir karar olmayacak. FIFA ve UEFA bununla ilgili karar verecek. Muhtemelen Haziran ve Temmuz'da liglerin biteceğini varsayıyorlar. Böyle bir uygulama yapmak istiyorlar. Bu tarihlere, bu şampiyonaların sonuna kadar sözleşme sürelerinin uzatılması için sanıyorum bir yasal ve hukuksal bir düzenleme yapacaklar. Bu arada yine onların söz isteyen büyük bir ihtimalle futbolcular transfer sezonlarını uzatacaklar. Eylül'e, Ekim'e kadar uzatacaklar. Bu arada isteyen futbolcu da büyük bir ihtimalle etik değerler içinde maçlar oynanırken, ligleri tamamlamaya çalışırken önümüzdeki sene diğer kulüplerle anlaşabilecekler. Bu bence böyle olmak zorunda. Bir de tabii ücretler var. Ücretler konusu futbolcuları ve kulüpleri çok ilgilendiriyor ama Avrupa'da bu işler tabii daha kolay. Çünkü Avrupa'da genelde Futbolcular ücretlerini zamanında alıyorlar ve indirime gidebiliyorlar. Tabii Türkiye'de bu nasıl olacak? Birkaç kulüpten gördüğümüz kadarıyla problem olmaya başladı. Önce paralarımızı verin diyorlar. Ondan sonra biz gerekli indirimi ücretlerimizden yaparız diyorlar. Tabii bu konuda birçok kulüp adım atmak üzere. Ben özellikle bu konularla ilgili yine sizin yorumlarınızı, sorularınızı YouTube sayfasına bekliyorum. Önümüzdeki çekimde, önümüzdeki programda daha çok Bursaspor'umuzla ilgili konuşabiliriz. Tabii bununla ilgili sorularınızı ve yorumlarınızı açıkça yazıp diğer programda da bunların cevaplarını hep beraber paylaşabiliriz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Evinizde kalın, sağlıkla kalın. Teşekkür ederim.